Merhaba, bu videomuzda Windows 10'un kullanışlı araçlarından, aynı zamanda keyifli de araçlarından biri olan yapışkan notlardan bahsediyor olacağım. Yapışkan notlara ulaşmak için arama çubuğumuza yapışkan notlar yazıyoruz ve uygulamayı direkt açıyoruz ya da yeni not diyerek hem yeni bir not oluşturup hem de uygulamayı açmış oluyoruz. Şu an uygulama açıldı. Notumuz da geldi. Arkada kaldı sanırım. Şöyle tıklayarak öne getirelim. Buraya notlar alabiliyoruz. Bu yapışkan notlar biz şuradan çarpıya basıp kapatmadığımız sürece hep ekranımızda kalıyor. Bunu hatırlatmalar için genelde kullanabiliriz. Ya da kendimize gün içerisinde yapacağımız ödevlerimizle ilgili ya da işte işlerimizle ilgili motive amaçlı da kullanabiliriz. Örneğin ben güne başladığım zaman işte işlerimi sıralı bir şekilde halletmek istiyorum. Bu notlarda sürekli gözümün önünde dursun. Ne yaptım ya da güne nasıl başlamam gerekiyor diye beni teşvik etsin diyorsak şöyle işte örneğin ilk güne e-postalarımı okuyarak başlamak istiyorsam bu bana hatırlatıcı olsun diye e-postaları oku. Daha sonra ders notlarını güncelle gibi notlar alabiliriz. Burada bakın aşağıda da yazılarla ilgili yine araçlar var. İşte madde işaretleri bunları koyabiliriz. Ya da işte <clears throat> bold yapabiliriz. Diyelim ki o gün o işi hallettim. Gelip üzerine o iş tamam diye silip bir sonrakine geçip yine günün sonunda hepsini kaldırıp notumu bırakıp ertesi güne yine aynı notlarla başlayabilirim. Burada birden çok not açabiliriz. Örneğin bu günlük yapacaklarımla ilgiliydi. O güne özel bir not koyacağım. İşte örneğin Ayşe'yi ara dedik. Notlarımızı farklı renklerde renklendirebiliriz. Bunun için de şurada 3 nokta olan menüye tıklıyorum. Ve burada bakın renk seçeneklerim var. Artık o an seçtiğim ve ondan sonraki oluşturacağım tüm notlarım o renkte açılacak. Tabii yine rengini değiştirmek istersem değiştirebilirim. Örneğin işte telefon faturanı yatır gibi notlar aldım. Şimdi bu notlarla ilgili bilmemiz gereken şu var. Bu arada şu özelliği de göstereyim. Görselde ekleyebiliyoruz. Şöyle işte görsel, herhangi bir görselde ekleyebiliyoruz yine. Bu notlarımızı şunu kapatalım. İşte istediğimiz şekilde konumlandırıp İstediğimiz gibi konumlandırıp sürükleyemedim. Biraz mouse kullanmıyorum. Touchpad'de de zorlandım. Bırakabiliriz. Bu şekilde notlarımızı yine şöyle küçültüp büyütebiliriz gibi işlemlerle masa üstümüzde durup bize hatırlatıcı olmalarını sağlayabiliriz. Eğer şuradaki çarpı işaretine tıklarsak bu notu silmiyoruz. Sadece o an için ekranımızdan kapatmış oluyoruz. Bakın ikisini kapattım. Biri diyelim ki açık. Biz burada tekrar notların ayarlar kısmına girersek şurada menü, notlar listesi dersek bakın diğer notlarım yine burada duruyor. Yine bunları tıklayarak aktif edebiliyorum. Ya da benzer şekilde tüm notlarımı kapattım ve tekrar yapışkan notlar diyerek açtım. Yine aslında o yapışkan notlar sadece kapatıldı. Hiçbir yere gitmedi, silinmedi. Bakın yapışkan notları uygulamamı açıyorum ve yapışkan notlarım geri geliyor. Peki ben bu yapışkan notlarını silmek istiyorsam o zaman ne yapacağım? Silmek istiyorsam şuradaki 3 noktaya gelip sil diyeceğim. Uyarı veriyor. Silmek istediğinize emin misiniz? Evet, sildim dediğim zaman artık tekrar yapışkan notları açtığım zaman karşıma gelmiyor. Bakın ikisini sildim. Ayşe'yi ara kalsın. Şöyle. Tekrar yapışkan notlar ya da şuradan listeme gireyim. Bakın oradan diğer artık sildiği için notlar listesine geldiğim zaman diğer iki notumu göremiyorum. Yine buradan da şöyle notu kapat derseniz dediğim gibi kapatır. Ekrandan kapatır. Sonra bir sonraki açışınızda ya da listeye baktığınız zaman o not orada. Tamamen silmek istiyorsanız notu sil demeniz gerekiyor. Şimdi burada bir de şundan bahsedeyim. Silmesin. Daha önceki işletim sistemleri versiyonlarında notları hatırlatıcılar kurabiliyorduk. Şu an için Windows 10'da bu söz konusu değil. Belki ileriki güncellemelerde gelir. Örneğin ben işte bu Ayşe'yi ara notunu saat 3'e hatırlatma şeklinde kendime bir hatırlatma kurabiliyordum. Şu an için bu özellik Windows 10'da yok. İlerleyen zamanlarda belki gelebilir. Ayarlarda çok bir ayar yok ama bakarsak işte silmeden önce onaylayı kapatabiliriz. Direkt sil dediğimizde silebilir. İşte rengi açık koyu diyerek açık da fark etmiyor ama koyu da işte şöyle oluyor. Çok bir anlamı kalmıyor. Windows modunu koru. Bu şekilde kullanabiliyoruz. Bu videomuzda bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.